Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Savaş Çakır, yine güzel bir video karşınızdayım. Bugün videomuz şey olacak, e, Red Ball olacak. Red Ball bizi kanatlandırdı dedi. Hadi gel beni oyna dedi. Ben de tamam dedim. <laughs> Oynuyoruz Red Ball'ı. Umarım videom hoşuna gider. E, videom hoşunuza gider. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim diyeceğim. Ondan öncesinde arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir sürü oyun var oyunlar kısmında. P U B G var, Brawl Stars var, e, D L S iki bin on dokuz var, bir şekilde yükledim. Idle Success oyunu var, Star Colors var, Candy Crush Saga var, Bu B S Boxing var. O ne derseniz Brawl Stars'ın çakması işte bir oyun. Tilesoft var ve Red Ball var. Bizi kanatlan bizi kanatlandıran isim Red Ball oldu. Biz de Red Ball'a gireceğiz. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ona kadar geldim, ondan devam edeceğim sizlere. üç hakkım kalmış, kaç saattir deniyorum bunu, olmadı. Bir de size gö- lan lan ilk baştan gitme. Heh. Şu yıldızı almayacağım, uğraşmak istemiyorum çünkü alamıyorum zaten. Tek kısmı zor, tek zorlandığım kısmı burası arkadaşlar. Buraya geçsem zaten sıkıntı yok. Hayır hayır düşme. Tamamdır. O son saniyede aga. Tamam buraya da geçtim ya, artık geçerim. Şşş, tamam, oha buraya da geçtim. Oha ya. Lan. Ama benim şansım yok ki. Oha geçtim. İ İnanmadım geçeceğim arkadaşlar. Geçtim. Hemen şuraları bir toplayalım. Düşme Allah'ını seversen. Ha düşecekmiş zaten. Boğulduk. Dur bakayım sen. Hayır hayır dur ya dur. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Biraz kısa olabilir hamlem biterse. Hamlem biterse de ya da size gö devamını gösteririm. Yani biraz daha hamle kasarım. Hayır hayır dur. Gitti bitti bitti ya. Gitti bitti bitti ne? İki dakika sonra gelecek. Bir de onu halledelim. Ondan sonra yeni videomuz gelmeye devam edecek. Az oldu birazcık. İsterseniz ben birden başlayayım, size serisini göstereyim. Öyle daha güzel olur hem. on bire kadar gelmişiz. Az kalmış. Arkadaşlar hangi topla istediğimi, yani hangi topla oynayacağımı siz karar verin. İki tane var burada. Gördüğünüz gibi bir sarı top, bir kırmızı top. Kırmızı ile oynayayım. Ee, gel, geldikçe gelecekçe gelecek geldiğinde açılacak, <laughs> öyle söyleyeyim. Çok şey yaptım.
Konuştum. Neyse bir dakika yirmi beş saniye sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar son bir hamlemiz kaldı. Onda da ölmeme, ölmemeye çalışacağım. Zaten birden başlıyoruz. Neyini öleceğiz. Arkadaşlar reklam çıkarsa kusuruma bakmayın. Zaten o kısımlarını kesebilirim kesebilirsem. Anlatıyor bak. Bir öcü vardı. Geldi hepimize bizim gibi yaptı falan diyor. Dünyayı yok edecek. Dünyayı da kare yapacak diyor. Hayır yapamaz diyor bu kırmızılı da. Başlıyoruz. Geliyorum lan yanına diyor. Şerafettin Abuzettin'i öldürecek miydi? Gidiyoruz. Arkadaşlar ben bu arada ilk başında burada korkmuştum dedim. Yani tam şu sınırdayken geri döndüm, buraya düştüm. Yani şuradan düştüm, geri gitmek zorunda kaldım. Şimdi neden düştüm bilmiyorum. Neyse ha, göstermek için düştüm. Şuradan alalım. Artık oyunu çözdük ya. Bilmeyenler için öğretmiş olduk. He. Şuradan alalım. Yani bunu bilmeyen de yoktur zaten de. Aha. Sen miydin lan yapan? Şeref Abuzettin. Zaten kılıydı. Hobaley. Bak şöyle yapıyoruz. Başlıyoruz. Üçüncüsüne geçiyoruz. Uçuyoruz. Lan tövbe bismillah. Korkuttun beni Abuzettin. Gel la gel. Şimdi şunu aldık. Bunu yapmamız gereken, ben bunun çok gün uğraşmıştım ama burada ne yapıyormuşuz meğersek. Yani yapsam bile ölüyordum. Kaç kaç kaç, Allah Allah Allah. Gelecek buraya zaten o. Şimdi zıplayacağız. Çünkü ona ona değmemek için. İnşallah Şerafettin yoktur ha. Aa var. Öldürmeden dönmem lan ben bu Şerafettin'i. Şimdi tekrar buraya çıkmamız lazım oraya atlayabilmek için arkadaşlar. Bak atlayamıyoruz yoksa. En sonuna kadar çıkacağım ben buradan. Allah Allah Allah. Bu sefer Şerafettin yok, sıkıntı yok o zaman. Madalya yükseldi. Aa tekrar oynayınca tekrar yüksel, tekrar yüksel. Tekrar oynayınca tekrar yüksel, yükseliyorsa ben hep oynarım bunu. Madalyamı bir sürü yükseltirim. Şu üstteki yıldızı almaya çalışacağım. Olmadı be. Ha buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorum. Yani buna bilmiyorsak ne bileyim yani. Şimdi buradan buraya çıkıyoruz. Bunu bilmeyenler için diyorum. Buradan zıpladık. Hadi be, zıplayamadım.
Zıpladık. Tamam. Duruyoruz. Yani durmaya çalışıyoruz. Şimdi buradan geri gidiyoruz. İleri gidiyoruz. Anasını ağlatıyoruz. Hadi bakayım. Geçmişiz. Duruyoruz bir. Tamamdır. Şimdi bir şunu alalım. Bu gitsin. Şimdi Şerafet Abzettin'i öldürme zamanı geldi. Gel lan buraya. Hı. Ne oldu lan? Önce seni atacağım. Başarı kilidini açık oğlum. Takla atarak gitti. Oha. Duruşuna baksanıza. O ve ben. Lan gitme gitme. Sıkıştım yere bakın Allah aşkına. Sanırsın Chucky. Gidelim bakalım. İyi gittik. Ha buradan çıkabiliyorduk. Şimdi ben, ben bunu bir boyayayım da görsün. Ah, kaçmaya çalıştı ama kaçamadı. Of. Çok kötü düştü. Acısını hissettim. Dur lan dur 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 lan dur lan. Kaybettik. O zaman arkadaşlar biz videomuzu burada sonlandıralım. Beğenmeyi unutmayın. Kaç dakika olmuş? Zaten yedi dakika olmuş. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha ne diyebilirim ki yani. E, yorumlar açık zaten bundan sonra. Bazılarında kapalı olabilir. O da video e, yüzümüz gözüktüğünde oluyor. Red Bull bizi kanatlandırdı ama hep de öldü mübarek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyeyim. Bay bay.